Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Kolay gelsin. Alıştınız mı? Yapıyoruz.
Abi buralı mısın? Eyvallah.
Kaç tane çalışıyorsun abi?
Şu anda 300 kişi Önemli bir yer kurdular. Herhalde şu an 90 civarında personel devam ediyor. 300'e kadar çıkartacaklar.
Maşallah.
Şu anda Türkiye'nin çok bilinen önemli markaların üretimlerine başladılar. Şu anda kardeşlerimiz, hanımefendileri, beyefendi birlikte çalışıyor. Burası yani halihazırda hem insanın kendini geliştirebildiği, yeni bir meslek sahibi oldu. Kadın topluma kazandırılması çok kıymetli bir yer. Bu yatırımların getirilmesi bize çok önemli. Cumhurbaşkanımıza, Abdülhamit Bey sizlere, Osman size çok teşekkür etmek istiyoruz. Dün ben geldim, birebir kardeşlerimle sohbet ettim. Çok kısa sürede o intibakı da sağlayabildi. Çünkü yetenek de var. Daha önceki aile destek merkezlerinde çalışan kardeşlerimiz de, kursiyerlerimiz de buraya geldiler. Bu, çünkü daha önceden bir tecrübeleri vardı. Arkadaşlarımızın endüstri tecrübesini katarak çok daha modern bir anlamda bir tesis kuruldu. Yani açıkçası böyle bir tesisiyle ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Sefalar.
Dışarıda çalışan arkadaşlarımız var. 15 lira maaş alıyorum. Aramış. Abi ben 15 lira maaş alıyorum ama İstanbul'da geçimi sağlayamıyorum.
Evet,
ama burada asgari ücrete katılmak istiyor. 15 lira maaş almaya yol alamıyor. Bu şekilde çok arkadaşlarım devam edecekler. İnşallah yakın zamanda 300'ü bulacağız.
Fason üretimin var mı?
Fason üretim şu anda Esfaki'ye dikiyoruz. Koton'a, Zara'ya, hepsine kriterlerimiz uyuyor. Kriterlerimiz uyduğu için diğer firmalar da yapabiliyoruz. Mesela geçen arkadaş aramış, diyor ki benim 600 bin adet parça ürünüm var. Yapar mısınız? Biz daha yeni ustalarla yol alıyoruz ya.
Evet.
O şekilde işe girmedi ama önümüzdeki süreçte olacak.
Sayın Vekilim, İngilizce invest in Erciş diyoruz biz.
<laughs>
Invest in Erciş.
Olacak.
Herkesi, bütün yatırımcılarımızı, Türkiye'nin her tarafı yatırımcılarımızı Erciş'e davet ediyoruz. Kuzeyin parlayan yıldızı Erciş'tir. Biz de diyoruz ki Erciş'e gelin, yatırım yapın.
Kaymakamın bize çok faydası.
Buranın insanın yani havasıyla, suyuyla, Erciş deniziyle,
Destekleriyle
Şu an bu nedir?
balıyla muhteşemdir burası.
Nasıl?
Bu nedir?
Buradaki ürünler.
Yani pantolon mu?
Pantolon yap, kot pantolon dikiyoruz.
Şu an pantolon.
Pantolon dikiyoruz. Bunları da ilk yaptığımız için şey için yapıyoruz bunu.
Teknik kısmında bilgi versin arkadaşımıza. Evet. Kendisi teknik sorumlusu arkadaşlarımız.
Ben Yusuf Batmanlıyım. Buraya ortaklarım Hacı Bey, Yakup Bey, bir eşliğinde Hacı Bey aynı zamanda benim asker arkadaşım. Benim Batman'da da bir işletmem var, Family Group Tekstil. Orada da şu anda 250 personel çalıştırıyoruz.
Maşallah.
2017'den beri 6. bölge programlar kapsamında biz Batman'da yer açtık. Ve çok kısa bir süre zarfında 250 personel çalıştı. Şu anda 5 senedir 250 personel çalıştırıyoruz. Burayı da Hacı Bey'in isteği üzerine bir ortak girişimi yaptık. Neden olmasın? Hacı Bey dedi ki ya işte Yusuf Bey bizi ziyaret zaman zaman 22 yıldır bir dostluğumuz var. Kıbrıs'tan başladı, halen devam ediyor.
Maşallah.
Biz zaman zaman ailece görüşüyoruz. Düğünlerimize, taziyelerimize gelip gidiyoruz. Hacı Bey dedi ki ya neden Erciş'te de böyle bir yeri yok? Kaymakam Bey de sağ olsun geldik, yardımcı oldu, bize yer gösterdi, yol yordan gösterdi. Çok katkıları var bu süreçte bizimle. Çok ilgilendiler. Sağ olsun belediyemiz olsun, işte ticaret odası olsun ve ismini sayamadığım bir sürü arkadaşlarla görüştük, müzakere ettik. Böyle bir güzel bir ortam oluşturduk. Yeni başladık. Aslında bugüne istiyorduk açılışımız olsun ama yetiştiremedik. Daha sonra açılışımız olacak. Yine sizi görmek istiyoruz aramızda. Şu anda yaklaşık 100'e yakın. Dünden beri 5 personel daha alındık.
Öyle mi?
Böyle günlük alıyoruz. Umarım ay sonuna kadar 200'ü buluruz. Yani 3 ay içerisinde hedefimiz 250. Tabii ki daha da büyütmeyi düşünüyoruz. Şu anda bir bant olarak günlük ortalama 4000 adet parça kot pantolon ürünü yapıyoruz. Biz bunu 8000'e çıkarmayı düşünüyoruz. Yani görüyoruz arkadaşlarımız da çok hevesli, hiç daha önce tecrübesi olma ama halk eğitim, milli eğitim, aile politikası tam bile, evet.
Aile Destek Merkezimiz Ademler'de Sayın Vekilim.
Çoğu arkadaşlarımız eğitim görmüş, en azından makinalara yabancı değiller.
Evet. Gelişim. Hepsi makineleri kullanabiliyorlar.
Daha önceden bizim işimizi aslında biraz kolaylaştırmış Kaymakam Bey bu eğitimi vererek. Bu kursların etkisini biz gördük. Sıfırdan çünkü hiç çalışmamış deneyimli arkadaşlarımız vardı. Tabii köydeki, yakın köyden gelen arkadaşlarımız var, merkezden ama merkezden gelen arkadaşlarımızın çoğu biraz deneyimli.
Evet.
Ve bu kadar beklemiyordum açıkçası. Şu an hızlı bir şekilde günlük 1500'e yakın ürün kapasitesine ulaştık. Kısa bir süredir, bir hafta 10 gündür başladık.
Evet. Çok.
Umarım 2 ay sonuna kadar günlük adetlerimizi 2000'e hedefliyoruz.
İnşallah.
Yani şu önümüzdeki bir ay sonrası, 2 ay sonrasını günlük 4000-4500 adet günlük burada kolilenmiş, hazır ütülenmiş ürün çıkacak. Bunun için de işte bir ekip kurduk. İlkin bir 7 kişilik bir ekip kurduk. İşte yönetici arkadaşlarımız, İstanbul'dan gelen teknik arkadaşlarımız var, Batman'dan gelen var, burada da var. Bu şekilde başladık. Şu anda Y2K'ye çalışıyoruz. Zara, Sedex, Primark bu tür firmalarla da çalışacağız ileriki dönemlerde ve burada kendi etiketimizi kuracağız. Kendi firma, imalat yapacağız.
Evet.
Kaymakam Bey'le de bir fikir alışverişi yaptık dün.
Bir marka kıyafeti.
Evet. Yani buranın bir marka değeri olacak. Burada bir marka oluşacak. Nasıl? <laughs> Evet, evet. İsteklerimiz olacak, yukarıda anlatacağız. Şimdi burayı tanıtıyoruz. Bu şekilde marka değeri kazandıracağız burada. Yani bir Koton, bir Waikiki, bir Defacto ya da atıyorum bir Jakamen gibi bir firma oluşturacağız buradan. Allah'ın izniyle kısa bir süre sonra birkaç yere, örneğin Rusya'da birkaç görüşmelerimiz var. Şu an Almanya'da var.
Yani kendi doğrudan buradan satış yapacağız. Bu da ilçemize ciddi bir kaynak oluşturacak diye düşünüyorum. Şu an V2 ile çalışıyoruz. İlk başladık Elsiva ile çalışıyoruz. Batman'daki şirketimiz 5 yıldır Elsiva ile çalışıyor. Burada şu anda ilk olarak bir 50 bine yakın hayır kurumu pantolonu yapıyoruz. Buradaki arkadaşlarımız da en azından burada bu aşamada bilgi sahibi olmuş olur. Ondan sonra hayır kurumu, evet. Yaklaşık 50 bin parçaya yakın bir hayır kurumu olacak. Bu hayır kurumu bittikten sonra normal artık siparişlerimize başlayacağız.
Başlıyoruz.
İsterseniz gezebiliriz. Çok kalabalığız.
Siz bize öndelik edin, gezin isterseniz.
Evet. Şöyle başlayalım o zaman.
Nereden başlayalım?
Buradan başlayalım Kaymakam Bey, evet.
Buradan başlayalım. Buyurun önden geç, önden geç.
Ben Sayın Vekilim, siz bile buradan bir tane cep yaptırabilirsiniz yani dikişle. Yani kalifiye olmasına gerek yok. Tamamen otomasyon. Personel buradan işimizi alıyor. Buraya makine sırasına göre alıp dikiyor. Bunu iki iğne, üç iğne değiştirebiliyorsun. Otomasyon. Daha önce bunlar elle yapılıyordu. Şu an mesela hanımefendi ilk defa bize iş yaptı. Daha önce çalışmış mıydı tekstilde?
Evet arkadaşlar.
İlk defa bizde başladı ve çok da güzel yapıyor maşallah işini.
Allah kolaylıklar versin.
Yani kaç gündür bizdesiniz hanımefendi?
Bu 15 bile oldu.
Yani daha önce
En merak ettiğim bu makineydi.
bu Sayın Vekilim arka cep otomatik dediğimiz makine.
Bu da mı otomatik?
Evet. Makine mı bu?
Kolay gelsin ablacığım.
Sayın Vekilim, daha önce bu makine operasyonunu yani 12 personelle yapıyorduk. Biz şu iki makinenin işini 12 personel yapıyoruz. Şu anda teke düşürdük.
Taşıyacak mı?
Normal makine aşaması vardı. Ve bu 12 kişilik personel grubu da çok böyle usta personel olması gerektiriyor. Ama şu anda sıradan bir personeli getir, 2 gün eğitim ver, 3. gün bu makineyi bitiyor.
Maşallah.
Yani
Zaten televizyona bulursa bunlara destek verin, bunlara tutmaya çalışsın.
Emret, emret.
Yani bunlara destek verin bu.
Emret, emret söyle.
Allah polisler yok dedim, bunlara destek çıkın.
Söyle ne?
<laughs> Sayın
Devlet tarafından.
Anladım, ne istiyorsan?
Vekilim şunu diyorlar, ortam 3000 metrekare büyüklük burası.
Doğal gaz var, bunlar kara.
Sadece önümüzdeki kış boyu doğalgaz yok burada.
Yetmiyor mu? Aha.
Şu an doğalgaz açığımız var. Isınma sorunu yaşamayalım diye.
Doğalgazı Hacı Baba gündeme getirdi ama şimdi herhalde konuşuruz. Tamam inşallah. Doğalgazla ilgili.
Tut
Çıkalım mı? Tamam.
Makineye başlasın vekilim bir baksın.
Ablacığım.
20 senedir sizinle beraber aynı bilgideyim ha, 20 sene ha.
Allah razı olsun.
Sorabilirsin.
Az önce ne yaptı? İp mi kaçırdı? Bir şey vurdu.
İp kaçırdı, evet, ip kopardı.
Tamam.
Bu masurayla iki iple çalışıyor. Biri makinenin altından yerleştiriyor, biri de üstünden.
Hı hı.
Zaman zaman şöyle aynı işlemi yapıyor Sayın Vekilim.
Şimdi başardık mı?
Yani başkanım,
<laughs>
Aynı işlemi yapıyor Sayın Vekilim.
Gidelim. Ha tabii çıkalım.
Şöyle cebi yerleştiriyor Sayın Vekilim. Kırım, dikim.
Ablacığım kolay gelsin. Hem size hem bize hayırlı olsun. Memleketimize, işverenlerimize.
Cebi Sayın Vekilim bu şekilde cebi dikip bırakıyor makine. Bu şekilde. Cebi buradan takıyor, ütülemesini, kırımını, dikimini hepsini otomasyon yapıyor sonra.
Onu kaçırdım. Allah kolaylıklar versin.
Sağ olun Sayın Vekilim.